Cansu Otogaz'dan merhaba. Malatya'dan gelen aracımız Chery Tiggo sekiz Pro bir altı Turbo G D I direkt enjeksiyonlu. Bu araca kullanmış olduğumuz L P G kitimiz her zaman olduğu gibi en iyilerin tercihi Prins V S I üç D I uygulaması. Araca maksimum uyum, yüksek performans, kolay montaj, yüzde kırk beş yüzde elli yakıt tasarrufu. Aracın şöyle bir montaj detaylarına baktığımız zaman araçta L P G olup olmadığı bile belli değil gördüğünüz gibi. E V P beş yüz regülatörümüz alt kısımda, motor seviyesinden aşağıda. Enjektörümüz motor koruma kapağının altında. Elektronik beyin her zaman olduğu gibi Cansu Otogaz farkıyla aracın iç kısmında. Yakıt seçici anahtarımızın yeri de çok orijinal şekilde yerine konumlandırdık. Dolum ağzı her zaman olduğu gibi benzin kapağında aparatsız bir şekilde. Chery'nin bütün modellerini aparatsız bir şekilde dolum ağzını benzin kapağına montajını gerçekleştiriyoruz Cansu Otogaz olarak. Bu araçlarda istetme aracın alt kısmında olduğu için deposunu alttan montajını gerçekleştirdik. Dıştan boğazlı kırk iki litrelik simit depo kullanıldı. Chery Tiggo sekiz Pro bir altı Turbo G D I direkt enjeksiyonlu. En iyilerin tercihi Prins, kalite ve güvenin adresi Cansu Otogaz. Araç sahibi Osman Bey'e teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiği için. Hayırlı uğurlu olsun. Malatya'ya selamlar.